Soru çözümü kaldığı yerden devam ediyor. Bize bir takım açıları, hatta yay miktarlarını x olarak vermiş. Şu eşit olan parçalara x demiş. Demiş ki CD yayına 4x yazın. AE yayına da 3x yazın. Çemberin tam turu 360 ise hepsini toplayacağım. 360'a eşitleyeceğim. 4, 3 daha 7, 3 daha 10x 360, x buradan 36. Bitti mi? Hayır. CAD. CAD yani şu açı istiyor. Şimdi 4 tane 36'nın yarısı 2 tane 36, yani burası 72. Evet, CAD açısını bulduk 72. BEC 36'nın yarısı şurası da 18. Şu iki açının toplamı 70, 80, 90 bulunur. Bir alttaki soruya geldim. 20'nin gördüğü 40, 40'ın gördüğü 80, 100'ün gördüğü 200, 120, 220, 320, buraya da 40 kalır. BAC açısını istiyor bizden de 40'ın yarısından 20. Bir sonrakine geçtim. AB çap, bu en büyük nimetlerden biri soru içerisinde. Demek ki çapın üstü 180. 110'un gördüğü 220 ise demek ki şuraya 40 kalıyor. Ki 180 40 ile topla 220, yarısı 110 yapsın. Demek ki bu açıda 20. BEC açısını istiyor bizden 20. Bir diğerine geldim. ABC açısıyla EDC açısının toplamı 200'müş. Şimdi ne yapmalı, ne yapmalı? Şöyle bir şey bir çekelim bakalım ne oluyor. EDC. Şimdi ben buna Y dersem, buraya da Z dersem, kirişler dörtgeninden burası 180 eksi Z. ABC açısıyla yani 180 eksi Z ile EDC, Z artı Y'nin toplamı 200'müş. Z'ler gider. Demek ki Y dediğim şey 20. Y 20 ise yayı da o zaman 40 olur. Bizden de AE yayını istiyor 40. Yani kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplam 180 kazanımı vardı. Yine bir kirişler dörtgeninden çözmeye çalışayım. Şimdi şu maviyle çizdiğim kirişler dörtgeni. Bunu kendiniz de ispatlayabilirsiniz. Geçmiş videolarda da ispatını yaptım. 110 ise şurası 70. Bu cepte. Sonra bunu görmezden gelip şu kirişler dörtgenine bakalım. 100 ise şurası 80. 150 üçgenden, ortadaki üçgenden 180 olsun diye 30. Bizden de o açı istiyor. Bir diğerine geldim. 25'in gördüğü 50. 35'in gördüğü 70 kaldı buraya 20. Bizden de CD yayını istiyor. Tabi bir yandan da soruya göz atıyorum. 80'in gördüğü 160. Bu tarz iç içe sorularda küçük açıyla başlamayı tavsiye ederim. 95'in gördüğü de 95'in gördüğü de 9, 18, 10, 190. O zaman buraya da 30 kalır. Bizden de CD yayını istiyor. Çünkü bu kırmızı yayın tamamı 95'in iki katı 190 olacak. Bir diğerine geldim. Teğet noktaları vermiş. Teğetle kiriş arasındaki açı çevre açı gibi davranır. 35'in iki katından burası 70. 20'nin iki katından 40. Şimdi burası 110 yapıyor. O zaman geriye kalan açıyı bulabiliriz. 360'tan çıkarsak 250. 250'nin yarısından da bu açının miktarı, şu kırmızı açı miktarı 125 olarak bulunur Edirne. Evet, arka sayfada da 8 soru vardı. Bu da yaklaşık olarak 4 dakika sürdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.